Vay be, Happy Top'u bir ay önce başladığımız serüvende 1000 abone mihenk taşına çok yakınız arkadaşlar. Bu yüzden bir hediye ile kutlayalım dedim. Hemen bahsedeyim. Bu videoyu izliyorsan hala bu ve bunun gibi birçok farklı hediyeyi alma şansın var. Kanala abone olup birazdan bahsedeceğim şeyleri dikkatle izlersen hediyeyi alman çok basit. Kanalımızdaki YouTube topluluk postunda bahsetmiştim. Malumunuz biz bir çekiliş kanalı değiliz. Biz sallamasyon reklam kanalı da değiliz. Biz tamamıyla teknoloji odaklı bilgi paylaşım kanalıyız. Bu yüzden Noctua NF-A15'i çekiliş ile değil, bilgi ile abonelerimizden birine hediye edelim dedim. Çünkü çekiliş yapsak biliyorum kanalla en ufak alakası bile olmayan fake hesaba bile gitme ihtimali olacak. Bu yüzden soru cevap şeklinde belirleyelim dedim. Kimin kazanacağını belirleme konusunda benim aklıma gelen en iyi yöntem şu. Hali hazırda kanalda bulunan videolar içerisinde detaylı kule tipi işlemci soğutucu rehberi videosu, fan çeşitleri ve kasa hava akışı videosu, ekran kartı termal bakım videosu olarak toplam 3 video içerisinde bahsettiğim çok basit bir konuyu size bir sonraki yükleyeceğim videoların içerisinde herhangi bir bölümde soru şeklinde sorayım. Ve böylelikle kim kanalı iyi takip ediyorsa, kim videoları atlamadan keyifle izliyorsa bu soruya şak diye kolaylıkla cevap versin ve Noctua fanı sahibi olsun. Böylelikle çekilişle değil, soruya ilk doğru cevap bilgisine sahip olan kişiye bir adet Noctua NF-A15'i hediye edelim diyorum. Hepsi bu kadar basit. Kanala aboneysen bu bahsettiğim 3 videoyu izleyerek hediyeye sahip olma ihtimalim var. Hani gözünüzde büyütecek zor bir soru da olmayacak. Basit ve yüzeysel olacak. Hatta tam anlayamayanlar için bir örnekle gösterelim. Bir sonraki videoda mesela AMD işlemcilerde overclock rehberi videosu yaptık diyelim. Videonun herhangi bir yerinde rastgele durup hediye sorusu olarak kule tipi soğutucu rehberinde Assassin King'e hangi lakabı takmıştık veya Thermalright Assassin King'de kaç adet ısı borusu bulunur gibi bir soru soracağım. Bu soruya videoları atlamadan dikkatli şekilde izleyen kemik izleyici kitlemiz şak diye cevabı yapıştıracaktır. Yani sadece kule tipi videosuna odaklanmayın. Biraz önce bahsettiğim 3 videonun herhangi birinden de olabilir. Böylelikle çekilişle kel alaka birine çıkması yerine kanalı severek takip eden, videoları atlamadan izleyen bir kişiye hediye etmiş olacağız. Ve hediyeli videonun yorumlar kısmına kimin soruya ilk cevap verdiğini de en tepeye sabitleyeceğim. Böylelikle kazananı ve cevabını da herkes şeffaf bir şekilde görmüş olacak. Ha diyorsanız ki alternatif olarak YouTube'da canlı yayında da belirleyebiliriz. Farklı bir bilgi yarışması yapalım diyorsanız ona da kabul. Veya bambaşka farklı bir yöntem aklınıza geliyorsa mutlaka yorumlarda yazın. Tamamıyla size kalmış. Videoyu ta aylar yıllar sonra izleyip Kaçırmışım tüh be diye üzülmeyin. Daha çok hediyeler olacak kankalar. Hiç meraklanmayın. Bu daha başlangıç. Sizden ricam sakın ola hediye mediye peşinde kitlenip kasmayın. Çünkü böyle şeyler hesapla değil nasiple olur. Son olarak da şuna değinmeden geçemeyeceğim. Hatta sizinle gurur duyduğum bir konu bu. Kanalın ne kadar değerli takipçilerle ne kadar doğru yolda büyüdüğünü Noctua hediye postunu attığımda fanı hediye etme, sende dursun, başka fanlar geldiğinde test yapıp bize bilgisini paylaş, bizim için daha faydalı olur diyenler sayesinde bir kez daha idrak ettim ve gurur duydum. Dikkat ettiniz mi? Şu anki kitlemiz bilginin ne kadar değerli olduğunu biliyor ve bunun peşinden koşuyor. Öyle malda mülkte gözleri yok. Bu arada merak etmeyin kankalar, aynı fandan bir tane de ileride çekeceğimiz test videoları için ayırdım. Hani sizinle gurur duyduğum kısım da sadece bu kadar değil ha. Videoların altındaki yorumlarda sürekli denk geliyorum. Herkes birbirine yardım ediyor. Herkes bildikleri doğruları paylaşıyor. Herkes deneyimlerinden, çözümlerinden bahsediyor. Yani bu demek oluyor ki harika bir kitle ile büyüyoruz ve büyümeye de nasip kısmetse devam edeceğiz. Bildiğimiz doğrulardan da her ne olursa olsun vazgeçmeyeceğiz. İşte bu yüzden seviliyorsunuz kankalar. Bir ay önce video içerik olarak edindiğimiz bilgileri dilimiz döndüğünce ve olabildiğince eğlenceli bir şekilde size aktarma yolunda çalışıyoruz. Kanala abone olan herkesin değerli yorumlarına, desteklerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizin sayenizde ufak bir kamera ile başlayan macera stüdyo aşamasına geçmiş durumda. Aklınıza takılan veya belirtmek istediğiniz herhangi bir konuyu yorumlarda mutlaka yazın. Bütün yorumları eksiksiz tek tek okuyup elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.